İkizler Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım ikizleri bu hafta neler bekliyor? İmparator, Tılsım sekizlisi, Değnek Kralı. Kupa yedilisi, değnek. Ne kadar çok değnek geldi böyle. Aman Allah'ım. Şimdi sevgili ikizler, öncelikle hafta başı gündemi. Bak burada bir koç etkisi alıyorum ama yine de biz ona koç aslan yay diyelim. Bir ateş etkisi alıyorum ben burada. Arkadaşlar bu hafta ciddi anlamda ateş etkili biriyle bir problem yaşayabilirsiniz. Yani koç aslan yay etkili biriyle bir problem yaşayabilir ve e, artık bu problemleri yaşamak istemediğinize kanaat getirip bu insanla e, köpleri atabilirsiniz. Bu arada aynısı karşı taraf için de geçerli. Yani böyle çok canını sıktığınız, çok bunalttığınız, çok üstüne gittiğiniz koç aslan yay etkili biri varsa bu hafta böyle bir sizinle köprüleri atabilir. Yani bu hafta dikkat edin. Özellikle bu etkili biriyleyseniz sabrını sınamayın. Ha bu arada o da sizin sabrınızı sınamasın. Eğer ki hani beni ikizler partner için dinliyorsa koç aslan yay etkili biri, bu hafta ikizlerin sabrını sınamayınız. <laughs> Şimdi aynı zamanda şöyle bir şey var. Bak düşünüp de işin içinden çıkamadığınız şeyler var. Yani hani bazen deriz ya, doluya koysam almıyor, boşa koysam dolmuyor. Böyle bir durumunuz var. Ya bir konuda sen kafanıza yatmıyor. Hani insanın bazen kalbine, içine sinmez ya. Bir şey içinize sinmiyor. Ya yaptığınız bir şey, ya yapmayı düşündüğünüz bir şey içinize sinmiyor. Bu yüzden sanki böyle net bir karar alıp bu durumdan böyle balık gibi sıyrılabilirsiniz. Hani böyle balık dediğim burç anlamında değil yani balık gibi sıyrılmak derler yani. Balıklar kaygan ya, o anlamda diyorum. <laughs> Ay tamam. Bir de arkadaşlar şimdi burada e, mesela bir karar verme durumunuz var dedim ya, böyle bir uzaklaşma falan durumunuz var ya. Şimdi hafta başı bu kavga ya da kaos dediğim, hani ateş etkili biri var dedim ya. Bu kopuş aynı zamanda hava da veriyor bu arada. Onu da söyleyeyim yani, bak burada ateş artı hava veriyor. Koç, aslan, yay, ikizler, kova, terazi. Etkili biriyle ciddi anlamda kılıç üçlüsü falan yani böyle dönüş olmayan bir yola girebilirsiniz. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Çünkü neden biliyor musunuz? Bak bu kişiyle ilgili e, netleşemediğiniz durumlar var ya da anlat, onun size anlatmadığı, sizden sakladığı bir şeyler de olabilir. Bunu hissedip e, uzaklaşabilirsiniz. Yani çünkü şeydir böyle, ikizlerde hani sır hissettiği an, bir şeyler saklandığını hissettiği an ortamdan böyle direkt uzaklaşır. Bu hafta onu yaşayabilirsiniz. Yani karşınızdakinin sizden bir şey sakladığını düşünüp hissedip uzaklaşabilirsiniz. Ama bence ön yargılı olmamanızda fayda var arkadaşlar. Yani e, aa benden bir şey kesin saklıyor deyip direkt uzaklaşmayın. Önce bir sorun, soruşturun. Olayın peşine düşün yani. Böyle direkt kaçmayın. Onu söyleyeyim.
Diyene bak. <laughs> Diyen de ben. Direkt ben de ikizler olduğum için direkt sıvışırım herhalde. Ama yapmayın, siz yapmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu hafta dürtüsel bir adım gelebilir size. Özellikle sekizli vadedir sizi yoklayan biri olabilir. Yani Ağustos ayından beri olabilir. sekiz gün sekiz haftadır sizi böyle sürekli yoklayan biri. Böyle bir canını sıkan ya da böyle ya bu da ne yapıyor hani durup durup bana yazıyor ya da durup durup beni niye yokluyor dediğiniz o insan, o baş belası bu hafta da sizi yoklayabilir. Ee, ama hani odak noktanız o değil zaten. Yani tınlamayacaksınız. Yani görüldü falan atarsınız siz buna en fazla. <laughs> Ama gelecek mi? Gelecek. Hani şeydir bu arada. Yani Ağustos ayından beri yoklama dedim ya, bazılarınız da Ağustos'ta yoklanmayı kesmiş de olabilirsiniz. Yani Ağustos'tan beri hiç sesi sedası çıkmıyor da olabilir. Hani bu öldü mü acaba, kaldı mı dediğiniz biri de olabilir. İşte o biri yine hortluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Allah sabır versin hepimize. Bir de eril dişil de konuşturalım. Bu hafta maddi atılımlar yapmaktan uzak durun arkadaşlar. Yani özellikle net olmadığınız, iyice araştırmadığınız hiçbir şeye e, paranızı bağlamayın. Hani bu hafta birazcık garantici olun maddi anlamda. Bak şimdi ya, bak ben burada dedim ya bir şeyler saklandığını hissedip uzaklaşabilirsiniz diye. Bak Eril de burada ne diyor bak, diyor ki sana sürekli yalan söyleyip maske takıyor ve duygularımı saklamak için rol yapıyorum. E sonra da niye uzaklaştık? Aa, acaba niye? Bir uzaklaştık sanki, değil mi? Dişilimiz de dermiş ki beni sevdiğini biliyorum ama bana artık bilmek yetmiyor. Duymak, yaşamak ve hissetmek istiyorum dermiş. Yani diyor ki saklama. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın bebişlerim.